Merhaba sevgili dostlar, öğretmen arkadaşlarımız ve değerli velilerimiz. BilsemGO adında harika bir uygulama hazırladık. Ben Celal Akbaş, sınıf öğretmeni ve çocuk kitapları yazarıyım. Aynı zamanda Bilsem üzerine çalışmalar yapıyorum. Ve bu uygulamanın içerisinde neler yaptık? dokuz tarzda Bilsem sınavında çıkacak soruları kategorize ettik. Bu kategorilere göre size birazdan video çözümleri sunacağız. Bilsem Go'nun içerisinde denemelerimiz var, kategori bazlı çalışma alanlarımız var ve raporlama bölümümüz var. E, raporlama bölümüyle de çocuklarımızın eksiğini görmüş olacağız. Şu çok önemli. Bilsem sınavına giren çocuklar dikkat, zeka, mantık, düşünme becerileri gibi alanlardan sorularla karşılaşıyorlar ve bu alanlarda sorular çözüyorlar. Biz de denemelerimizde bu alanda sorular hazırladık ve tabletle, telefonla çocuklarımız BilsemGO üzerinden, uygulama üzerinden birebir sınava girmiş gibi hazırlanmış olacaklar.